Hazırız.
Hello.
Aç başlıklarımızı. Başlattın mı videoyu?
Başlıklarımızı açtım. Videoyu da başlattım.
Harika.
Ececiğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Konseptimizin ismi nedir?
Tarumar.
Aynen Tarumar. Bir tık daha değişebilir ismi de Tarumar. Neden Tarumar?
Çünkü darmadağınık demek. Biz de Bilkent öğrencileri ve diğer bütün üniversite öğrencileri olarak <laughs> tarumar bir haldeyiz.
Darmadağınız. Ana niyetimiz bilindik başarı hikayeleri değil de daha çok böyle başarısız gözüken fakat hayatlarından memnun olan insanları alıp kendimizi avutmak. Şaka şaka, avutmak da değil de.
Paylaşmak.
Harbiden paylaşmak yani başarının tek taraflı olmadığını göstermek, nasıl istediklerimizi yapabildiğimizi falan anlatmak.
Aynen. Çünkü artık biraz sıkıldık yani ilk bine nasıl girdim, nasıl 20 saat uyumadan ders çalışırsın falan.
Aynen abi, gerek yok.
Biraz daha farklı şeylerden bahsedelim.
Bunu özellikle bir liseli, yani lise öğrencisi falan izliyorsa çok iyi ama liselilere yönelik bir video değildir kendi başına. Bir ne yaptık ne ettik onları konuşacağız yani neler yapıyoruz diye.
Aynen.
Öncelikle sen kimsin? Zaten bir kez konuşmuştuk bunu da sen kimsin?
Ben Ece, Bilkent Mimarlık'ta 1. sınıf öğrencisiyim.
Tamam.
Onun dışında Yalın'ın ortağıyım. Beraber etkinlikler düzenliyoruz. Şu anlık bu kadarım diyebiliriz.
Evet. Tamam, süper. Sen Bilkent Mimarlığa ne zaman girdin?
2021.
Şu anda da 2021-22 döneminin bitti. Dün bitti.
Aynen, dün bitirdim.
Yani sen birinci sınıfını bitirmiş bir öğrencisin.
Yes, aynen öyle.
Okey. Peki Bilkent'te hazırlık okudun mu?
Okumadım. Ben direkt atladım hazırlığı.
Neden? Nasıl oldu bu?
Şöyle oldu. Açıkçası bence çok ultra iyi bir İngilizcem yok. Yeterli bir İngilizcem var.
Peki.
İşte özel okula gittim. Lisede onun katkısı var. İyi bir hocam vardı.
Hangi özel okula gittin?
Büyük koleje gittim.
Peki.
Oradaki tek bir hocanın sayesinde Richard hocam, buradan <laughs> sevgiler saygılar. Onun aslında bizi çok güzel bir şekilde IELTS'e hazırlaması, ardından da işte bir okula başlamadan 2 haftalık bir hazırlık atlama kursu sürecim oldu. Bu şekilde de geçtim.
Tamam, süper. Ben 1,5 yıl okudum. İnsanın kendisiyle çok alakalı hazırlık okumak. Sadece okula gittim. İngilizcem çok iyi mantığıyla hazırlık okunmaz. Hazırlık üzerine de ayrıca duruma göre konuşuruz. Geçelim. Hangi bölümde okuyorsun bir daha?
Mimarlık.
Peki mimarlığın fakültesinin ismi nedir?
Güzel sanatlar ve mimarlık.
Yani siz sanatçı kaprisli olan sayısal öğrencilersiniz. Doğru mudur?
Aynen öyle. Gerçekten o kadar güzel bir tanım ki.
Çok doğru.
Çünkü biz sayısal öğrencilerinin sanat yüzüyüz diyebilirim yani.
<laughs> Bence de öylesiniz.
İki bölümü birbirine bağlıyoruz.
Kesinlikle sanatçı tarafınız olduğunda benim inancım çok yüksek. Peki, öncelikle sen bölümünü seviyor musun? Sonralıkla da bölümünden memnun musun?
Ben bölümüme zaten isteyerek girdim. Bütün tercihlerim mimarlık olarak girdim. Zaten mimarlıkta istenmeden, yani bir de endüstriyel tasarım vardı da o ODTÜ diye yazmıştım onu.
Harbi lan. Hiçbir şey yazmadım başka. O da
<laughs> Neyse. Onun dışında full mimarlıkta. Zaten mimarlık istemeden girilecek bir bölüm değil, okuyamazsınız. Gerçekten bölüm değiştirmek zorunda kalırsınız.
araya gireyim.
Buna da eminim.
Bence hiçbir bölüm istenmeden okunmaz.
Ya kesinlikle çok haklısın ama mühendisliklerin birbirine yakın tarafları oluyor ya yine. Hani atıyorum bir bilgisayar ve bir endüstri çok farklı ama bir mühendis kafası dediğimiz bir şey var sonuçta.
Yani mühendis kafası vardı.
Mesela hani ben direkt şeydim ya, ben mühendis asla olamam. Yani A'dan Z'ye hiçbir mühendislik.
Evet. Ben de sağlıkçı olamam diyordum. Zaten kazanamadım.
Aynen gibi gibi. Yani hiçbir bölümü bana ithaf etmiyordu. Mimarlık da tam öyle yani çok şahsına münhasır bir bölüm, gerçekten ayrışan bir bölüm diğer hepsinden. O yüzden Şey yani isteyerek girmek gerekiyor bence. Onun dışında ben memnunum gayet hayatımdan.
Tamam, bölümünü seviyorsun. Bilkent'ten memnun musun?
Bölümümü seviyorum. Bilkent'ten de memnunum yine artısı eksisi.
Neden?
Şöyle bir akademik kadrosu çok iyi bence. Böyle düşünüyorum. Hani hocaların kalifiyesi ve sizinle olan bireysel iletişimleri gerçekten çok iyi. Onun dışında zaten kampüsü çok güzel bir okul. Sosyal hayatımdan memnunum. Üniversiteden bekleyebileceğim çoğu şeyi aldım karşılık olarak.
Güzel, temiz.
Aynen.
Öğretmenlerinle ilişkin nasıl?
Genel olarak açıkçası şunu söyleyerek başlayayım. Ben inanılmaz çalışkan bir öğrenci hiçbir zaman olmadım. Hani bu noktada böyle işte yapıştım hocalarla şöyle mükemmel değilim ama hocalar cidden çok tatlılar. Yani inanılmaz öğretmenlerim var. Hepsi birbirinden ayrı. Hem seninle çok iletişimde olan, çok gerçekten değer veren insanlar. Akademik olarak da hepsi birbirinden başarılı insanlar zaten. Çok iyi yerlerden mezun olup dereceyle sonra kendilerini geliştirip gelen insanlar hepsi. O yüzden ben hocalarımdan da gayet memnunum. Beni gayet bence geliştiriyorlar.
Sen biraz önce bana bir şey dedin. Hocalarınızla kapanışta ne yaptınız?
<laughs> Kapanışa rakıya gittik yani. O kadar samimiyiz gerçekten.
Evet. Onların da bu arada Bilkent'te her bölümde vardır denemez tabii ki de ama bizim de ayda bir ya da iki ayda bir bütün hocalar artı mezunlar artı öğrencilerle hepsi yüzden daha fazla insanla gerçekleşen buluşmalarımız oluyor. Hep birlikte bira içiyoruz. Böyle bir tatlı bir şey kültürü var.
Var.
Öğrenci her bölümde yok ama ikimizde de var yani.
Aynen.
CTS'te de var, mimarlıkta da var bir kültür. Muazzam bir şey. Büyük şans. Peki yurt dışı imkanları, mimarlık zannında durumlar nasıl?
Ve şimdi şöyle, bununla ilgili böyle çok net konuşmam doğru olmaz. İnanılmaz bilgili değilim çünkü. Ama okul içinde yani o 4 yıl süresince çok kolay olduğunu düşünmüyorum yurt dışı sürecinin. Hem şöyle mimarlık bazında Erasmus bir tık zor. Az okul var, az öğrenci gönderiliyor. Koşulları sıkıntı vesaire vesaire. O yüzden o biraz zor ama 4 yılın sonunda hem yüksek lisans olsun hem çalışma için olsun önünün çok açık olduğunu düşünüyorum ki çok fazla da örnek gördüm.
Tamam. Bu da çok iyi.
Aynen.
Peki anacığım çok önemli bir konuya gelelim. Çok fazla ön yargının olduğu bir konu.
Hı hı.
Bilkent'in kitlesi.
Evet, bu benim de açıkçası gerçekten bütün hazırlık sürecimde asla Bilkent yazmayacağım, işte ODTÜ olsun, başka bir yer olsun ama Bilkent olmasın kafasında olduğum bir okuldu. İçine girdikten sonra kesinlikle bu da bu arada o kalıplar, yani aşko, züppeler, işte sosyal durumlar falan filan. Hiç öyle değilmiş. Yani gerçekten çok kozmopolit bir yer. Her insanı tanıyabilirsiniz. Her türden, her ekonomik durumdan, her sosyal durumdan insan var. Ve gerçekten ben kendi arkadaş çevremde çok seviyorum. Mimarlıktan da bir sürü gerçekten böyle sen nasıl buradasın ya, sen de mi Bilkentlisin dediğim çok insan oldu. O yüzden
<laughs> Ulan öyle de paspallık var.
ya ama bak, ama bir şey var yok. Paspallığından değil canım. Da bir var yani hani herkes sarışın aşk olacak diye beklerken
Enerji. Peki sen kendini Bilkent aşkosu olarak görüyor musun?
görmüyorum. Ama Bilkent aşkosu evet, çoğu insan beni görüyor.
Ben görüyorum. Hayır, sen Bilkent aşkoluk ya biz Bilkentli insanlarız yani.
Evet ya Bilkent.
Fena da değiliz yani.
Hı hı.
Şu anlamda ama Bilkentli olmanın hangi açısından bakıyorsun? O da önemli.
Gerçekten Bilkentliyiz. Ama şey olarak da Bilkentliyiz. Bizim de elimiz yüzümüz düzgündür yani. Senin de aşkoluğun tatlı tatlı vardır yani.
Var. Bir noktada var yani.
Bizim de vardır illaki de.
Tabii canım.
Hani o şey kitlesi değil o. Ben bu bitti çok zarar.
Yani zengin züppe değiliz, anladın mı? Yani ondan bahsediyorum ben. Hani böyle her gün işte elimde Starbucks'ım, ay aşk orasıya gitmem falan yani öyle insanlar değiliz. Yani o züppelikten bahsediyorum ben ki çoğu insanda ya olan var mı?
Biz değiliz.
Elbette var.
Tabii ki de var.
Ama olmayan da bir sürü insan var. Yani zibilyon insan var.
Aynen öyle. Genel bir kitle durumu yok çünkü okulda çok fazla burs var arkadaşlar. O kadar fazla burs var. Bir de puanları çok yüksek. Yani Bilkent'in %100 paralısını birçok bölümde istediğiniz kadar zengin olun giremezsiniz çünkü sıralamaları yüksektir. Ece, senin sıralaman kaç?
Benim 45 bin.
Bursun var mı?
Yok, ücretli okuyorum.
Yani %100 paralı mimarlık 45 binle girmiş ve 50 ile falan kapatmış yanlış hatırlamıyorsam.
Ya daha düşük, 80'le falan kapatıyor.
80'le kapatmış.
Aynen.
Ya ama 80 bin bile yani birçok okulun birçok bölümünden çok daha yüksek bir oran. Keza CTS'de ben de %50 bursluyum.
Hı hı.
53 bin yapmıştım. Şu anda galiba bu yıl CTS'de 80'le kapatıyor. Bir sonraki dönem bence o 50-60'a çekecek bu arada. Sonuç olarak çok varlıklı insanlar var.
Var. Ama olmayan da çok var.
Olmayan da var. Öyle bence bir aşağı yukarı ve herkes görüşlerini yaşayabiliyor.
Aynen. Gayet.
Bütün dini de, cinsel yaşantıyı da, politik yaşantıyı da, sosyal hayatta bütün herkes yaşayabiliyor.
Kesinlikle.
Kabaca üstesinden geçtik. Bu zaten ilk böyle bir kabası olsun. Bu videoyu izler de birilerine ulaşırsa sorularınızı vesaireleri yazabilirsiniz, soru ve yorumları. Biz de üstünden geçeriz tekrardan.
Aynen.
Daha derinlemesine de mimarlığı da inceleriz. Diğer bölümleri de inceleriz.
Hı hı.
Kabaca Bilkent'in neyinden şikayetçisin bir de onu söyle.
Neyden şikayetçiyim? Çok inanılmaz yoğun bir okul.
Evet.
Gerçekten herkesin okuyabileceği bir okul olduğunu düşünüyorum. Hangi bölüm olursa olsun. Çok fazla ödev yükü olan, yani gerçekten lise okuyor gibisiniz hala. Sürekli bir teslim var.
Çok zor ödevler ve gerçek ödevler tabii.
Aynen, çok fazla teslim var.
Tabii test mes değil de.
Mimarlık açısından da kesinlikle. Zaten mimarlık başlı başına çok yoğun bir bölüm.
Evet.
Bunun Bilkent'te okumak ekstra yoğun bir süreç. O yüzden gerçekten herkesin yapabileceği bir şey olduğunu düşünmüyorum ben Bilkent'in.
Bilkent Akademisi bambaşka bir olay. Biraz önce Ece'yle de şey konuştuk. O hani kitlenin bu kadar çoğunun böyle hem çalışkan insanlardan olması hem de belli bir zihniyette olmasının bir sebebi de Bilkent hazırlık zor değil bence ama çok yoğun. Keza bölüm de öyle. Ve bu tempoya ayak uyduramayacak düzensizlikteki insan, o kadar çok tarumar olmuş insanlar <laughs> veyahut da diğer sosyal ortama, dünya görüşüne adapte olamamış insanlar eleniyor zaten arkadaşlar.
Tarumar. Hı.
Ya hazırlıktan dolayı okuldan atılıyorlar ya da devam edemiyorlar falan.
Aynen.
Ama Bilkent çok ağır bir okul. Bilkent çok ağır bir okul. Zor. Yani Ece'nin de mesela kaldığı ders var. Benim de bu dönem bir tane kaldığım ders var. Biz ekstrem sosyal insanlarız ve bu sosyal partilemek olarak değil, harbiden sosyal şeyler yapan insanlarız. Sosyal işler yapan insanlarız. Bir tık daha sanatsal bir şeyler yapmaya çalışan insanlarız. Ama oluyor. Bir sıkıntı olmuyor. Çatır çatır da okuyoruz yani. Ama çok zor. Zor.
Zor.
Bilkent zor diye bitirebiliriz. Sosyal ortamına da bayılıyoruz.
Bitirebiliriz. <laughs> İyi.
İyi o zaman. İyi oldu ilk deneme için.
Çok kısa oldu bu da bence.
Ha, dükkanı kapatıp gidelim. Mümkün değil, kısa olmamıştır bu.
Emin miyim? Bence ben 6-7 bence.
Kaç dakika olmuştur? 8 minimum. Dur bekle, kapatmayacağım videoyu. Tam 10. 10.00'da biraz önce.
Üf.
Tamam, çiçek gibi oldu istediğimiz gibi.
İyi, güzel.
O zaman öptük.
Bay bay.
Hadi bay, Tarumar ilki bitti.
Kapanış.